Oraya gelirim hadi. Orhan abi orada mı? İyi tamam geliyorum.
Arkadaşlar
Hadi görüşürüz.
şeyi nasıl flaşı etkinleştir. Heh. Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bayramınız kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı bayramlara. Yavrular, akbaşların yemeğini geç saate bırakmak zorunda kaldık. Ama şimdi biraz paça eti vardı. Onu kaynatıp unla. Serdar nereye? Onu Nafiz Baba iyi bayramlar. Onu kaynatıp arkadaşlar güzelce lapa yapıp yavrulara vereceğiz. Biraz paça eti. Teşekkürler Cemil Başaran. İyi bayramlar. Galiba 2-3 birkaç dakikaya kaynar. Harladı. Bu arada size dımbılı göstereyim. Arkadaşlar alan koruma yapmaya başladı. Çirkin dımbıl. Güzel kızım benim, güzel kızım. Bu ara çekti çünkü boy atıyor. Şöyle gidelim. Serdar hocam. Serdar hocam sağ olsun geldi.
Efendim hocam.
Gece gece yal yapımına yardım ediyor.
Hocam flash gözlerim şey yap.
Heh. Diyeceğim bir şey var mı?
Abi herkesin bayramını kutluyorum.
Evet.
Nice sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlara.
Bir de kanalın ismi neydi Serdar hocam?
Benimki mi?
Evet.
Anatolian Dreams.
Anatolian Dreams enteresan çekimler yapıyor.
Yeni başladık.
Evet. Cem Baba saygılar, iyi bayramlar. Şöyle geçelim. Allah sağlığınızı, sıhhatinizi eksik etmesin. Burada bir horozumuz yatıyor.
Burada kim var? Burada Baba Tommy burada. Tommy. Oğlum, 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 oğlum. Pasaklı oğlum benim, pasaklı oğlum. Tommy. Tommy. Tommy oğlum. Ay maşallah. He. Babayı seviyorsun değil mi oğlum ya? Bu ara gezdiremedim oğlum 2 günden beri seni. Aslan oğlum benim. Aslan, aslan, aslan. Yakışıklı oğlum. He. He. <laughs> Oğlum oğlum. Arkadaşlar flaşın etkisi çok yanaşmam lazım gösterebilmesi için. Az. Ama er ya da geç inşallah kısa sürede iyi çekim yapan bir telefona sahip oluruz da çekimlerimizi daha şöyle kendime çevireyim. O hiç gözükmüyor. Çekimlerimizi daha güzel size sunarız. Teşekkürler. Senin de mübarek olsun eski kangal. Kısım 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 kısım. Kısım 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 kısım. Kısım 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 kısım. Güzel kızım, güzel kızım. İyi bayramlar Alpay Dalkıran. Arkadaşlar gözüm yakını biraz artık yaş geldi. Çok küçük yazıları biraz zor okuyorum yakından. Yakından. Ateş de harladı. Galiba birkaç dakika içinde kaynayacak. Hepinize tekrar hayırlı bayramlar. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.